Bu kavga kimin tarafından ne sebeple çıkarsa çıksın alayınızı atar, topunuza disiplin cezası veririm.
Bize de mi hocam?
Yok artık, bana değildir herhalde.
Alayınıza lan!
Bu seferlik bu olayı görmezden gelsen teyzeciğim.
Ulan utanmaz, o bizim ablamız, teyzecim ne oluyor teyzecimmiş.
Teyzeciğim mi?
Teyzeciğim! Demek seni kayırmamdan utanmıyorsun. İşte benim yeğenim. Sarılabildiğim, dokunabildiğim tek akrabam. Ne yapsın teyze? Nasıl karar versin söyle bana. Hadi ne istiyorsan onu yapalım.
Senden bu seferlik hepimizi affetmeni istiyorum. Benim hatırım için.
Senin hatrını yerim. Teyzesinin bir tanesi. Teyzesinin mıncırı. Hadi göster bakayım.
Hadi çocuklar.